Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Tower Blitz oynayacağız. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi paramı, gördüğünüz gibi 5500 TL. Bununla bugün Electricizers'ı alacağız. Hemen alıyorum. Oyunun en güçlü kulesi arkadaşlar. En güçlüsü bu. En pahalısı değil. En pahalısı bu ama en güçlüsü bu. En güçlüsü bu. Ulan az daha alıyordum. Abi emekler boşa gidiyordu. 1000 lira gidiyordu. 2 saat tekrar kasmam gerekiyordu. Alıyorum. Hemen giydim. 3800 parası var. Şu an. Şimdi kostümlere bakayım. Mythical Mage var. Burada bunlar şey pahalı. Ve hangi şeyi de bilmiyorum bunu ama. Bu arada arkadaşlar hemen öğreteyim şunu da size. Şurada bir tane challenge var. Challenge'lar geliyor. Her gün değişiyor. Bu challenge'ları yapın. Özellikle üstünde bakın şöyle göstereyim çizerek. Üstünde Advanced yazan challenge'lardan 4 tane yaptığınızda size şu veriliyor. Bir gider misin kardeşim? Elit diye bir kule veriliyor. Elit. Elit arkadaşlar oyunun en iyi kulelerinden biri. Hatta bu Electricizers'tan sonraki bile olabilir. Bu Vulkan'dan daha hızlı tarıyor arkadaşlar. Bayağı fazla tarıyor ve ucuz olması da daha güzel. Hemen Electricizer'ı bir deneyelim. Çok güçlü adamlar almayacağım iyi görelim diye. Birkaç kişi toplayıp geliyorum ben. Arkadaşlar şimdi bir de şunu da öğretmiş olayım. Gerçekten çok güzel bir özellik. Burada şeyler var. Bunlar seviyeyle açılıyor. Burada pratik ve VLT yaparsanız arkadaşlar bir de randomizer'ı hiç para kazanmazsınız. O yüzden yapmayın ama ben şu an göstermek için yapacağım. Şu pratiği de ekleyeyim. Şimdi bu Electricizers'la boss falan kesmeyeceğiz. Sadece bu biraz gösterme videosu olacak. Şu an videonun içinde videoyu durdurup eliti de alabilirim. Öyle yapmayı da düşünüyorum. Ama bu Electricizers'la ilerlemeyi, hard boss'u kesmeyi, normal boss'u kesmeyi falan Yusuf'la birlikte yapacağız. O yüzden bu sadece bir gösterme şey videosu olacak. Hemen start'a basayım ben. Başlayalım. Evet arkadaşlar, maç başladı. <laughs> Canımız çok fazla, paramız çok fazla. Bir göstereceğim hemen. Şuradan geliyorlar zaten. Şimdi arkadaşlar bu Electricizers Kulesi'nin olaylarından biri.
Şimdi bakın şu modu görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Böyle silahını yere koymuş bir şekilde. Silahını yere koyduğunda hasarı arkadaşlar iki katına çıkıyor. Yani bu şu an 40 vuruyor ama işte yanına geldiler. Bu ayağa kalkıyor. Şu an 20 vuruyor işte. Şimdi bu Quick Switch dediği bu yere oturma falan şeylerini daha hızlı yapıyor. Bu alttaki hasar, onu da bir yapalım. Kardeşim bir geçmezseniz. Böyle böyle vuruyor. Öldük bak şu an, bak bak. Gerçek maçta deneyebilirim ama. Oyunun bir sesini kısalım, bayağı tarıyorlar çünkü. Böyle vuruş şeyi güzel, efekti. Bayağı hoşuma gidiyor benim. Şimdi buna tekrar bastık. Artık 120 vuruyor böyle yerdeyken. Şimdi diğeri alttaki fire rate. Bu arada yavaş vuruyor. Tower Battles oynadıysanız arkadaşlar, Tower Battles'ta Rail Gunner diye bir kule var. Ben de çok seviyorum o kuleyi. Onun gibi bir kule. Şu an 120 120 vuruyor. Bu yukarıdaki 8000'in olayı bu yere silahını yere koyma diye bir olay olmuyor. Her zaman aynı hasar vuruyor ve şu an bunun iki katından fazla vuruyor. Olay şu. Çok fazla geldiklerinde yüzde olarak bunu yaptığında daha çok vurmuş olacak. Çünkü yakınına gelirlerse diye. Şimdi bunu bir de güçlü yapalım güçsüzlere çünkü çok işe yaramıyor. 8000 yaptık, şu an 180 vuruyor. Gördüğünüz gibi. Zaten range'i bazı haritalar bu harita kadar ama mesela bazı haritalardan uzun olabiliyor falan. Bazı haritaların hepsini geçemiyor. Şimdi bu da Experimental Death Cannon, bu en iyisi. Bunu da bir yapalım. Böyle. Tam 600 vuruyor. Bayağı iyi bir hasar. 4 saniye için gayet büyük bir hasar. Ben birazdan expert moddan da açarım bunu. Bir de alttakini şimdi göstereceğim size arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bu oyunda alttaki ile üstteki şeyler farklı ikinciden sonra. Şimdi bu aşağıdaki gücün gerçek olayını söyleyeyim size arkadaşlar. Dondurma. Bir maç yaparsanız bu kuleyle 3-4 tane diyelim bundan koydunuz. Bir tane bu alta basın arkadaşlar. Çok büyük işinize yarar. Bunu yaptık, şu an 140 vuruyor işte uzakla. Şimdi bir tane adam gelmesini bekleyelim.
Yani şu an çok gözükmüyor çünkü tek yiyorlar. Biraz ilerlesin, ben öyle göstereyim hemen. Arkadaşlar, diğer kuleleri sattım daha iyi görebilmeniz için. Böyle donduruyor, bu yavaşlatıyor. Ve böyle bir sürü vurmaya sağlıyor. Aslında bu da bayağı iyi bir şey. Yani ilk başta hem daha ucuz, yukarıdakini kurmak yerine oyuna başladığınızda ilerlemek amacıyla alan vurması, böyle birkaç kişi aynı anda vurması sayesinde şey yapabilirsiniz. Kolay bir şekilde şey yapabilirsiniz, alabilirsiniz yani. Başı iyi kurtarabilirsiniz. Bir de bir olayı da diyelim o canavar çıkartan boss var ya arkadaşlar. Mesela bak, hepsini bir anda süpürdü. O boss diyelim tam adam koyacakken dondurdu mu o vuramıyor. Yani adam çıkartamıyor. Öyle diyeyim. Şimdi diğer gücümüzü de yapalım. Şu an bu kaç olacak bakalım. Aynı hız. Şu an 160 vuruyor. İyi bir hasar mı? Değil ama aynı anda birkaç tanesini vurması için iyi bir hasar. Böyle donduruyor. Bir tekrar göstereyim. Bakın dondur. Aslında şu an oldu, ona bir şey diyemem. Çünkü tam basarken atmadı. Bir anda hepsine vurdu. Yani ben bu alttakini hiç denememiştim. Sadece görmüştüm. Ama gerçekten çok güzelmiş bu da. Bayağı iyi. Bir de bir şey yapmayı unuttum. Arkadaşlar, ben bu karakterin kostümünü almıştım. Maviydi. Onu takmayı unuttum. Onu da bir takarım birazdan. Bir de expert modu oynarız kostümü takınca. Bir de elite aldığımda öyle şey yaparız. İki kuleyi de denemiş oluruz. Hadi görüşürüz. Bu arada arkadaşlar, challenge'ları tek kişi oynayabiliyorsunuz. Şimdi bu challenge'ın çok az bir kısmını size göstereceğim. Belki alamayabilirim ama Electricizer varken daha kolay şey yapabilirim. Denedim de olmuyor. Yapamadım. Çok azar azar göstereceğim bu maçı. Öyle azar azar göstere göstere yaparız. Evet arkadaşlar, böyle geldik. Şimdi bunlar Allah şuradan gelip şuraya gidecekler. Hemen vakit kaybetmeden adamlarımı koyuyorum ben. Önce aşağıdakini iyi bir hale getirmek istiyorum. Hemen şuraya biraz şunlardan koyayım. Lan yanlışlıkla bundan koydum. Para kaybettik, iyi mi? Hemen koymaya devam edeyim ben. Şöyle şöyle.
Arkadaşlar, birkaç tane kişi buldum. Onlar defans yapar inşallah. Ben farm yapacağım bir süre. Çünkü Electrocizers biraz pahalı. Şöyle savunsunlar. Adamlar çok kötü değil. Bir tanesinde Electrocizers var. Bu arada arkadaşlar, anlamıyorum. Her 30 seviye üstlerde Electrocizers oluyor. Anlamıyorum ya. Ben ama bana göre çok erken aldım yani. Çünkü şey aldım şu ana kadar. Sharpshooter aldım. Farm aldım. Onun dışında çok para harcamadım. Ama bu ikisi zaten Farm 1500, Sharpshooter falan 1000 al yok 1200 falan, bayağı para gitti oradan. Onlarla vulkan alabilirdim. Böyle yaptım. Sağlık olsun. Biraz farm oynayacağım. Farm oynadığım kısımları size göstermeyeceğim. Sonra Electrocizers şey yapacağım. Boss'u keseceğiz. Arkadaşlar, siz söyleyin bakalım ne oldu? Yine geri zekalı takım arkadaşları savaşmadı ve ne oldu söyleyeyim mi? Çok güzel bir şekilde kaybettik. Abi doğru düzgün oynamayı beceremiyor hiç kimse ya. Abi adam koymuyorlar. Adamlar kalemize girecek. Farmları sattım. Adam koyuyorum. Şey belki bir şey yaparlar diye benim adamı tekrar sattım. Ne oldu? Abi adamlar bir şey koymuyor. Geberdik sonra. Öyle oldu. Bu arada Blue kostümünü de göstereyim size şöyle. Bayağı güzel. Sevdiğim bir kostüm. Yani çok güzel <laughs> değil şey olarak. Normali turuncu, bu mavi. Ama bu Electrocizers'a gayet yakışıyor bence. Yani yakışan bir kostüm. Kostüm biraz basit ama güzel yani. Şimdi şu an Expert oynuyorum. Gördüğünüz gibi. Expert'te bu 1 milyon parayla ne kadar ilerleyeceğiz onu merak ediyorum. Bir sürü bundan koyacağım. Bir koyabildiğim kadar adam koyayım, öyle şey yapalım. Arkadaşlar, bu blue kostümüyle de bunun nasıl gözüktüğünü göstereyim size. Şunu bir kapatayım. Şöyle önü mor, gayet güzel bir görünüşü var. Böyle. Blue'nun max seviyesi de. Bakalım ne kadar gideceğiz böyle böyle. Hızlı hızlı gidiyoruz şu an. Evet arkadaşlar, kule OP olabilir. Bayağı güçlü bir kule olabilir ama şöyle bir özelliği varmış. Bunlardan sadece ama sadece 8 tane koyabiliyormuşuz. Yani Yani güzel olduğu kadar sıkıntılı şeyleri de var da. Max limit 8 diyor. Böyle hızlı hızlı ilerlemeye çalışıyorum ben. Ama böyle de biraz ilerleyebildiğim kadar ilerlemeye çalışacağım. Evet arkadaşlar. Şu güzel kulelerimin yanında videomuzu bitirelim. Çünkü ne kadar ilerleyeceğiz bilmiyorum. Şu an o kadar yavaş gidiyor ki maç. Neyse, izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.